İşte burası. Bilal'in evi. Ne yapacaksın? Zile basıp seninle konuşmaya geldim mi diyeceksin.
Aynen öyle, dediğin gibi yapacağım.
Cennet kadın! Ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun sen burada? Kendini bana zorla geberttireceksin he?
Dur bakalım delikanlı. Cennet Hanım'ın sana söyleyecekleri var.
Kes lan! Utanmadan bir de oynaşıyla gelmiş.
Oğlum, Allah aşkına bir kere olsun beni dinle. Bir kere olsun şu cennet kadını dinle Allah aşkına, sütüm hakkı için.
Yürü git karşımdan, benim başım belaya sokma yine.
Ben diyeceklerimi söylemeden hiçbir yere gidemem. Su aktı artık, yolunu bulacak.
Allah. Cennet değil mi o? Ne yapıyor benim oğlanın yanında? Ya bunca yıl sustu mu şimdi konuşursa? Ya oğlana bir şey anlatırsa?
Oğlum, şimdi diyeceklerimi yirmi beş yıldır söylemeye çalıştım ama söyleyemedim. Sana bir zarar gelir korkusuyla, kimsesizlikten yapamadım oğlum. Belki sen anlarsın diye bekledim. Sana bakışımdan, oğlum deyişimden anlarsın diye bekledim oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Neyi anlayacakmışım ben?
O kadın sana sarıldığında ciğerim yandı oğlum. Ciğerim yandı.
Cennet! Ne altlar karıştırıyorsun? Ha? Cehennem ol git.
Cehennem olacağım ben. Senin cehennemin olacağım. Oğlana anlatacağım her şeyi. Bakalım o zaman da bana o silahı doğrultacak mı?
Ne oluyor lan burada?
Sen o kadının söylediklerine pey verme. Hadi yürü içeri. Artem Bey, sen de ne yere bakan yürek yakan adamsın be. Utanmadan yıllarca evimize girip çıktın değil mi?
Allah aşkına, Allah aşkına bir şey söyleme. Bu benim meselem. Bırak oğlumun kolunu. Oğlumun kolunu bırak. O benim oğlum. Bırak. Senin artık hükmün kalmadı. Bitti. Bitti.
Lan neyi bilecekmişim ya ben?
Yemin.
Sus!
Bilal Bey. Yılanın başı sensin Bilal Bey.
Veysel yapma Veysel.
Oğlum ölürse seni yaşatmam. Kim kimi acaba? Kim kimi acaba?
Sedye! Sedye getirin!
Yardım edin. Doktor! Allah aşkına yardım edin. Doktor! Doktor! Allah aşkına! Doktor! Yaşayacak değil mi? Yemin. Yemin dayan oğlum dayan. Ah doktor bey, o benim tek varlığım. Kurtaracaksın onu değil mi?
Hastayı acil ameliyata alacağız. Lütfen sakin olun.
Bilal Bey, polisler birazdan gelir ifade için. Siz ayrılın isterseniz. Ben ilgilenirim.
O çocuk benim önüme atladı Sabri.
İyi de Bilal Bey, paçayı daha yeni kurtardık. Tekrardan yüz göz olmayalım polislerle.
Bundan bir şey çıkmaz. Yüzünü görmedik deriz. Şu an için en önemli olan şey Yemin'in hayata dönmesi. Anladın mı? Bunun ne işi var burada?
Oğlum iyileşeceksin değil mi? Ananı yalnız koymayacaksın.
Yeminim. Anne. Oğlum.
Allah'ın belası karı ya. Ne anlattın ona içeride? Tutamadın değil mi çeneni? O çatal çeneni tutamadın değil mi?
Hanım ayıptır. Sakin ol biraz.
Ne yapıyorsunuz? Sakin olun biraz.
Alın götürün şu deli karıyı. Zaten zor tutuyorum kendim. Allah'ın belası. Tövbe tövbe.
Cennet. Hadi biz dışarı çıkalım. Ameliyatın bitmesine daha var. Gel.
Ya sabır. Ya selam.